Gel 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 gel. Gel bakayım. Aç. O araba durunca şey gitti. Yanına durdum. Gel bakayım gel. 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 <laughs> Gel, gel, gel. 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 Ne oldu ayağına? Geçmiş olsun. Merhaba. <laughs> Aç mı karnın? Hı? Hı? Kim attı seni buraya? Ee, ben durunca şey, o araba durunca oraya durdu. Bunlara durdu. Bir şey istedi herhalde. Heh. Hadi gel. Gel. Karnın aç mı? Gel. Gel. Gel bakayım. Bugün cuma. Çok mu ağrıyor ayağın? Gel. Kalk. Zarar vermem. Korkma. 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 Hangi ayağın ağrıyor? Şurası mı? Şu mu? Hı? <laughs> Bunu herhalde buraya atmışlar. Burası neresi? Ee, Kırşehir, Ankara, Nevşehir yol ayrımı. Bugün cuma. Gel. Gel. Hadi gidelim gel. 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 Çok mu ağrıyor? He? Gel. Dur. Gel. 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 Korkma tamam. Sana zarar vermeyeceğim. Hadi bakalım. Tamam tamam özür dilerim. Tamam. <laughs> Tamam. Yazık ya, el kadar bebek.
Ik maak.
Heh, daha demin alıyordu, şimdi almıyor. Hadi gel köpük. Kimin? Aferin.
Fazla şey yapma.
Sakin. Coştum. Yavaş yavaş.
Şey, oyuncağını ver.
Yavaş yavaş. Tamam. Hadi oyuncağım burada.
Aferin köpük. Aferin köpük. Hadi gidelim oğlum. Bu tarafta. Bu tarafta. Hı. Gel. Hı. Gel. Gel köpek. Buradan. Hadi oğlum. Gel bu tarafa. Bu tarafa gel. Köpek. Hadi yürü oğlum. Hı. Hayır, bu tarafa. Hı. Tamam.